İki de
Ama hey no dustiana.
Güne gala cindi.
Afiyet.
Şeydi pe xamamua xo gala cindi.
Afiyet bütün gala.
Sen de her cindi.
Abi kilo sat penciyana satana.
Arzana gala cindi.
Abi az که بیت مته صدام چم شروع
Evet.
Na na cindi.
İki iki bir zaten değil mi?
Bana. Ah.
Sami
Gayet güzel geçiyor. Biz de milletimize böyle hizmetler veriyoruz. Çiğ köfte bu sene bildiğiniz gibi e, kriz vardı. Biz de yeşilliği satamıyoruz ama çiğ köfteye ekliyoruz.
İkinci günüdür. Çok şükür iyi gidiyor ama gerçekten piyasa diğer senelere göre çok sıkıntılıdır abi. Çok sıkıntılı süreçlerden geçiyoruz abi. Etin kilosu abi yüz yirmi yüz otuz lira olmuş abi. Kimse alamıyor, alan gücü yok mesela. iki kilo veriyorsun, adam şüpheye düşüyor. Hani hakikaten nasıl bu kadar bir yaptı yani.
O da haklı yani. Satan da haklı, alan da yani. Eskiden geçen sefere, geçen senelere göre alan yirmi otuz kilo, on kilo alırken şimdi dört beş kiloya inmiş yani. Adam hala onu da alamıyor yani ha.
Ee, Ramazanımız e, herkese e, hayırlı olsun öncelikle. E, hayırlı iftarlar diliyorum herkese, hayırlı oruçlar diliyorum. E, iyilik, beraberlik, güzellik, kardeşlik bizlerle beraber olsun. Ekonomik, ekonomik, ekonomik e, krize rağmen e, insanlar ayakta durmaya çalışıyor. E, halkımız e, birlik, beraberlik, mücadele içinde olsun. Zengin fakiri görsün, e, ihtiyaç sahipleri e, ihtiyaçları giderilsin, e, kardeşlik olsun, birlik olsun, beraberlik olsun. Bu Ramazan-ı Şerifimiz hepimize huzur versin, sağlık versin, güzellik versin, e, iman versin. E, bu çekimi yapan, emek veren kardeşlerimize sonsuz teşekkürler sunuyoruz. E, halkımızı gelip e, böyle çekiyorlar, sunuyorlar. Onların da emeklerine sağlık olsun. Sizin de Ramazanınız kutlu olsun. Hepinizin Ramazanınızı kutlarım. E, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.
Abi seksen beş lira abi ya.
Köfte.
Bir poşet daha versene.
Başka bir şey aldım, tamam.
Abi.
Sıcak sıcak.